Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevde. Bugün sizlerle yapmış olduğum alışverişi paylaşacağım. Umarım sizler de beğenerek izlersiniz. İlk önce en favori parçamdan başlamak istiyorum. H&M'in <laughs> o güzel mağazasında dolaşırken bu eşsiz, ponçik, tatlış parçaya denk geldim. Herhangi bir şekilde aklımda kışlık bir ürün almak yoktu açıkçası. Daha çok yazlık ürünlere yönelik gitmiştim. Ama bunu askıda tek ve yalnız kimsesiz görünce anlarsınız beni, dayanamadım ve aldım. Ve en favori parçam <laughs> şu anki alışverişin içinde benim en gözdem kendileri. Kendisini 140 ya da 150 TL aldım. Yani tam fiyatını hatırlamıyorum çünkü etiketini koparıp kullanmaya başlamıştım o gün. Daha sonra mağazadan almış olduğum bu ince askılı bluz. Ben askılı diyemiyorum sanırım. Askılı bluz. <laughs> Almış olduğum bu ince askılı bluzu 40 TL'ye aldım. <laughs> Daha fazla askılı demek istemiyorum. Böyle tül detayları var. Yaz akşamlarında şu şekilde. Ay, gösterebilirsem umarım. Neyse, gösteremeyeceğim arkadaşlar ama siz beni anladınız. <laughs> Yaz akşamlarında güzel bir parça diye düşünüyorum. Kışın ve şık ceketlerin altına bence kullanışlı bir ürün. Fiyatı da çok uygundu. 80 TL'den 40 TL'ye düşmüştü. Ben de kaçırmak istemedim açıkçası. Hemen yine mağazada beni bekleyen diğer bir ürün ise buydu. Bu da yine askılı bir bluz. <laughs> Ne kadar çok eğlendim askılı bir bluzla ya. Buralarında taş detayları var. Çok bunu belki günlük kullanamam. Ama herhangi bir yere giderken düğüne de giyilebilir bence. Taşlı bir bluz. Gene önü biraz dökümlü, drapeli şu şekilde duruyor. Bu da yine 80 TL'den 40 TL'ye düşmüştü. Ben de kaçırmak istemedim. Kaçırmaya kaçırmaya maalesef cüzdanımda <laughs> herhangi bir şey kalmadı. Malum çalıştığımız için biraz da ben online'dan alışveriş yapıyorum. Otururken telefondan bakıyorum. Çünkü her zaman mağaza gezme fırsatım olmuyor. Bu yüzden biraz online alışverişten aldığım ürünleri de göstereceğim şimdi size. Tabii online olduğu için gelen her ürün bedeninize uygun olmuyor. Biraz handikap oluyor. Çünkü görmeden alıyorsunuz. Ben de yine H&M'in sitesinden large beden <laughs> bir elbise söyledim. Fakat kendisi bayağı büyük geldi. Ama fiyat uygun olduğu için ben açıkçası uğraşmak istemedim. Gündüz kargoya git, geri iade et falan uğraşmak istemediğim için kalsın dedim. Şimdilik olmazsa birine veririm diye düşünüyorum. Kendisi 25 TL'ydi. Aslında kumaşı çok güzel. Böyle sıcak günlerde üstüne hani böyle giy çık, yani hiç düşünmenize gerek yok. Ama Maalesef beni üzdü large beden. Bir diğer online'dan aldığım elbise de bu kırmızı elbise. Bunu da kendisini çok beğenerek, severek aldım. Bunda herhangi bir beden sıkıntısı yaşamadım. Şu kol detayını çok seviyorum. Biraz kollarım tontiş olduğu için <laughs> diyeceğim. Bu şekilde durması kolumu daha zarif gösteriyormuş hissiyatı uyandırıyor bende. Bilmiyorum siz de böyle düşünüyor musunuz ama ben böyle düşünüyorum. Bu da online'da indirimdeydi. 80 TL'ye aldım. Yine H&M'in online sitesinden almış olduğum düz beyaz tişört. Aslında birçok tişörte ihtiyacım var. Beyaz, siyah. Ben de görmüşken bunu aldım hemen. 25 TL'ydi yanlış hatırlamıyorsam bunun da fiyatı. Yine H&M'in online sitesinden bu siyah beyaz bağcıklı ayakkabıyı aldım. Bu da 80 TL'ydi, indirimdeydi. Düz siyah olanı da vardı. Ben yazın beyaz siyah kombin yapmayı sevdiğim için bu rengini tercih ettim. Şu öndeki bağcık detayı da benim çok hoşuma gidiyor. Ayağımı daha zarif gösteriyormuş gibi hissediyorum, düşünüyorum. Bir diğer ürünüm ise tekrar beyaz uzun kollu böyle bir kazak. Şurada tül detayı var gördüğünüz gibi. Bunu da beğenerek aldım. 60 TL'ydi. Henüz giymedim. Umarım önümüzdeki kışa giymeyi düşünüyorum. Şimdi Adil'den almış olduğum birkaç parça ürünü göstereceğim size. Adil Işık'ın ürünlerini çok seviyorum. Kaliteli buluyorum. Mağazaya girdiğimde de böyle hoş bir koku, hoş bir sprey sıkıyorlar. Yani sanki böyle <laughs> içgüdüsel olarak her şeyi beni al, beni al diyormuş gibi hissediyorum. Tabii ki <laughs> yanlış bir düşünce ama dayanamıyorum bazen. Açıkçası bu eteği biraz dolabıma renk katmak istediğim için aldım. Artık hep elim nereye gidersem elim siyaha gidiyor. Bu turuncu, daha doğrusu hardal rengini de çok beğendim orada. Siyah şeylerle de kombinleyebileceğimi düşündüğüm için aldım. Bu da 179.90'dan 79.90'a düşmüş. Bence gayet güzel bir indirimdi. Gayet güzel bir alışveriş adil. <laughs> Bir diğer ürünüm ise bu siyah bluz. Bunun böyle bir çapraz gelen tarafı var. Bunu dar siyah bir etek, dar siyah bir pantolonla ya da beyaz ürünlerle iyi bir kombin olabileceğini düşünüyorum. O yüzden aldım. Bu da 249.90'dan 99.90'a düşmüş bir ürün. Bu siyah bluzu çok beğenerek aldım. Bu tasarım ürünüymüş. Tasarım ürünlerinde geri iade olmuyormuş arkadaşlar. Kimin tasarımı şu anda bilmiyorum açıkçası. Oradaki arkadaşlar bana söylemişti ama şu an hatırlamıyorum açıkçası. Bu bluzun böyle omuzlarda duruş şeklini ben çok beğendim.
Ayrıca bu taş detayları çok zarif geliyor bana. Çok az bir taş var ama çok zarif dizilmiş, çok zarif duruyor. Yine aynı şekilde bu kol detayı benim çok hoşuma gitti. Bu ürünü de bakalım 399.90'dan 99.90'a, yani 100 liraya almış olduğum bir ürün. Bence en karlı alışverişim sanırım buydu Adil Işık'tan ve diğerlerinde aynı şekilde. Kış bitiyor ama indirimde bulduğum için almış olduğum bir çorap çizme. Bu çorap çizmeyi de Filo'dan 160 liraya aldım. Çorap çizmeleri birçok şeyle kombinleyebilirsiniz. Ben taytlarla giymeyi çok seviyorum. Hemen giy çık oluyor benim için. Tayt üstüne uzun bir tişört, kazak gibi şeylerle kombinleyebilirsiniz. Son parça ürünümle bitiriyorum artık. Telefonum çaldığı için ara vermek zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Trendyol'dan almış olduğum Hotiç'in beyaz spor ayakkabısı. Artık kombinlerimizin vazgeçilmezi. Buralarda biraz yağmurlu olduğu için henüz giyemedim. Biraz daha havaların düzelmesini bekliyorum. Yanlış hatırlamıyorsam 188 ya da 180 TL'ye aldım. Şu anda sayfayı kontrol ettiğimde daha da indirime girmiş olduğunu gördüm. Siz de fırsatı değerlendirebilirsiniz. Umarım videomu severek izlemişsinizdir. İlk videom olduğu için biraz heyecanım yüksekti. Kusura bakmayın lütfen. Kanalıma abone değilseniz ve abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdilik hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın.